Ve Marmara Denizi'nin altında iki büyük dev yaşar. Deniz kızı ve deniz adamı. Belden aşağısı bunların balıktır, belden yukarısı bunların insandır. Deniz kızının boyu dört yüz kilometre, deniz adamının boyu dört yüz elli kilometredir. Bu deniz kızı ve deniz adamı Marmara Denizi'nde birbiriyle iyi aşk yaşarsa, onların doğuracağı çocuklar sağlıklı bedene ve ruh yapısına sahip olur. Marmara Deniz tabanındaki o iki dev bizim kafatasımızın içinde, bizim sol beynimiz dört yüz kilometre boyundaki deniz kızı, sağ beyin lobumuz boyu dört yüz elli kilometre olan dev deniz adamıdır. Sol beyin lobumuz dişi, sağ beyin lobumuz erkektir. Kafatasımızın içinde, bu klipsin içinde onlar birbiri ile iyi geçinirlerse, birbirleriyle aşkları hep güzel olursa, doğuracakları çocuklar da fiziken ve ruhen sağlıklı olur. Bizim sağ ve sol beyin loblarımız birbiriyle iyi ilişki içinde ve güzel aşk içinde olduğu sürece sağlıklı fikirler, güzel düşünceler üretiriz. Sağlıksız fikirler ve kötü düşünceler kafasının içindeki sağ ve sol beyin loblarının iyi ilişkide olmayışından kaynaklanır.